Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber çok güzel, bir o kadar da lezzetli tepsi kebabı yapacağız. Bunun için şöyle tavuk göğsüm vardı. Onları rondoda çekeceğim. Tavuk budu da kullanabilirsiniz. Evimde tavuk göğsü olduğu için tavuk göğsü kullanıyorum ben. Şimdi sebzelerimi ekliyorum. Közlenmiş kırmızı kapya biberim vardı. Derin dondurucuda onu kullanıyorum. Közlenmiş biberiniz yoksa normal biber de kullanabilirsiniz. Ama közlenmiş kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle 2 veya 3 adet yeşil biberim var. Ekledim. Küçük biberlerden. Küçük bir soğanım var. Onu da şöyle ekledim. Ve şöyle çok büyük olmayan 4 diş de sarımsağım var. Bunları da ekledim. Hatta maydanozumu da ekliyorum. Hepsini rondoda çekeceğim. Sebzeli karışımı da ekliyorum. Ben rondoda çektim ama isterseniz elinizde minik minik de doğrayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza giderse. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Tuz, karabiber, kırmızı pul biber, kekik, kimyon. Hepsini ekledim. Domates kullanmadığım için domates sosu kullanıyorum. 3 yemek kaşığı domates sosu ve 1 tatlı kaşığı biber salçası ekledim. Şöyle yapayım. Ve şöyle 1 yemek kaşığı kadar kuyruk yağı kullanıyorum. Kuyruk yağı kullanmak istemezseniz normal tereyağı veya zeytinyağı veya sıvı yağ kullanabilirsiniz. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Tavuğa kuyruk yağı olur mu demeyin. Gerçekten efsane oluyor. Mutlaka deneyin eğer kuyruk yağı tüketiyorsanız. Şimdi bunları güzelce elimde harmanlıyorum.
Şöyle tavuklu iç harcım hazır. Biraz su ilavesi yapıyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar. Siz de iç harcınıza göre bu su miktarını arttırabilirsiniz. Biraz daha ekliyorum. Patates isterseniz kullanmayabilirsiniz. Opsiyoneldir. Ben harcın alt kısmına, taban kısmına yerleştireceğim. Öncesinde tepsi kebabı yaparken patates yerleştirmiştim. Çok güzel olmuştu. Şimdi yine tepsimi alıyorum. Tepsimi de şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ile yağlıyorum. Şöyle parça parça koyalım. Üzerine patateslerimi yerleştiriyorum. Şimdi üzerine bir yağlı kağıt kapatarak fırına süreceğim. Yağlı kağıdı biraz pişmeye yakın, hani biraz daha üzeri kızarsın dediğim zaman da çıkartacağım. Daha sonra tekrar fırınlayacağım. Evet, tavuklu tepsi kebabım hazır. Bakın gayet de güzel bir şekilde pişti. Benim fırınımda yaklaşık 50 dakikada pişti. Böyle 20-25 dakika sonrasında kağıdı açtım. Yağlı kağıt kullanmıştık hatırlarsanız. Onu çıkarttım. Sonra da biraz kızarmasına izin verdim. Onu siz kendi fırınıza göre ayarlarsınız. Şöyle tekrar keserek artık servise hazır. Hem çok kolay hem de gerçekten çok lezzetli. Böyle bir lavaşın içerisine de sarıp mis gibi afiyetle de yiyebilirsiniz. Umarım ilginizi çeker. <laughs> Pardon. İlginizi çeker ve deneme şansınız olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.